Sevgili dinleyiciler, bir Felsefe Vakti programına daha hoş geldiniz. Bu programda size çağdaş felsefenin çok okunan, çok sevilen, gitgide daha dikkate değer bir hale gelen ülkemizde ve dünyada bir filozoftan söz etmek istiyorum. Gilles Deleuze. Gilles Deleuze 1925 yılında doğmuştur. 1995 yılında Paris'te ölmüştür. Felsefesi sanata çok yakın ve belki de özellikle Felix Guattari ile yazdığı kitaplar sanat eseri okur gibi okunabilecek kitaplardır. Aslında Deleuze klasik felsefe geleneğinden, Fransız Akademisi'nden yetişmiş bir düşünür. Fakat bu akademinin felsefe yapma biçimini eleştirmiş, modernizmi eleştirmiş ve alternatif bir felsefe anlayışı geliştirmeye çalışmıştır. Deleuze'ün felsefesi rasyonalizmden çok, akılcılıktan çok ampirisizmden, yani deneycilikten yanadır. Deneyciliğin klasik tanımına baktığımız zaman deneycilik bütün bilginin tecrübeden geldiğini, deneyden geldiğini söyler ve deney dışında bilginin bir kaynağı olmadığını iddia eder. Deleuze'ün ampirisizmden, deneycilikten anladığı şey bu değil aslında. Deneyciliği transandantal olan bir koşulun arayışına karşı çıkan bir düşünce olarak görüyor. Halbuki rasyonalizmde her zaman deney sadece deneyden gelen, duyulardan gelen verilerle oluşmaz. Aynı zamanda zihnin veya aklın deneyi aşan, aşkın bir takım koşulları vardır. Deney böylece kurulur. Deleuze bu transandantal koşul arayışının reddi olarak okur ampirisizmi ve yaratıcılıkla ilgili bir düşünce olarak yorumlar. Yani ampirisizm ona göre yeni bir şeyin ortaya çıkış koşullarını arayan, betimlemeye çalışan bir düşüncedir. Deleuze fenomenolojiye de itiraz eder. Aslında o dönemde baktığımızda 1968 kuşağı düşünüründen bahsediyoruz. O dönemde hem fenomenolojiye hem de yapısalcılığa bir itirazı vardır Deleuze'ün. Yalnızca deneyi betimleyen bir felsefeden ve özellikle de bir özne temelinde ortaya çıkan bir felsefeden uzaklaşmaya çalışır. Çünkü fenomenolojinin özne anlayışını Descartes'çi Cogito'nun daha gelişmiş bir versiyonu olarak görür. Özneliği yeniden düşünmek ister Deleuze ve bunu da başka kaynaklara geri giderek yapmak ister. Yapısalcılığa da itiraz eder çünkü yapısalcılık da aslında özne temelli olmayan bir transandantal arayışıdır. Aslında bir bakıma söylemlerin, mitlerin yasalarını, Bir bakıma düzenleyen yasaları ve ilişkileri bulmaya çalışır yapısalcılık. Fakat bu yapılar ve yasalar aslında kapalı bir sistem çıkarmaktadır ortaya ve Deleuze bu kapalı sistem biçiminde anlaşılan entelektüel arayışı yeterince felsefi bulmaz, yeterince yaşamın olanaklarını açığa çıkaran yaratıcı bir düşünce olarak görmez. Deleuze bir fark felsefesi geliştirmeye çalışır. Bu fark felsefesinin arzu kavramıyla ve çoğunluk kavramıyla bağlı olduğunu göreceğiz. Ve ilham aldığı filozoflar arasında özellikle Spinoza vardır, Hume vardır, Leibniz vardır ve Stoacılar da sayılabilir bu filozoflar arasında. Tabii ki Nietzsche çok önemli Deleuze için. Karşı çıktığı filozoflara baktığımızda da örneğin Hegel'e karşı olduğunu, Descartes'e karşı olduğunu, fenomenolojiye, Husserl'e, Heidegger'e karşı olduğunu görüyoruz Deleuze'ün. Karşı olduğu filozoflar hakkında çok konuşmaz Deleuze ama sevdiği filozoflar üstüne de şerhler yazmıştır, yorumlar yazmıştır. Bu kitaplar gerçekten sıra dışı, yani akademik klasik bir formasyona sahip felsefecinin bu formasyonun ötesinde bir bakıma heyecanla ve tutkuyla, coşkuyla, sevinçle girdiği bir düşünce deneyimini anlatıyor gibi okunabilirler. Bir bakıma idiosenkratik, yani çok kendisine özgü yorumlardır bunlar. Akademik sınırları zorlayan ve yeni tezler ileri süren ama gerçekten de bize o düşünürle taze bir ilişki kurma fırsatını verir. Spinoza'dan çok etkilenmiştir demiştik. Spinoza'yı okurken Deleuze aslında bu düşüncenin monist, tekçi bir düşünce olmasıyla ilgilenir. Bu tekçiliği her şeyin aynı planda var olduğu, bütün var olanların aynı planda var olduğu bir içkinlik düşüncesi olarak ele alır. Aşkınlığa karşı bir düşünce olarak okur ve bir yandan Spinozacılığı, diğer yandan Nietzscheciliği Deleuze'ü yaşamı olumlayan bir felsefe yapmaya doğru götürür. Ve tabii burada ontoloji ile, yani varlık anlayışıyla etiğin birbirinden ayrılmadığı felsefeyi geliştirdiğini görüyoruz Deleuze'ün, ki Spinoza'da da bu böyledir. Spinoza kitabına etik adını vermiştir ama aslında kitap bir ontoloji kitabıdır. Bir varlık anlayışıdır her şeyden önce ama etik bundan ayrılmaz ve Spinoza'yı şöyle takip ediyor Deleuze. Aslında iyi ve kötü yok diyor. Yararlı ve zararlı ilişkiler, yararlı ve zararlı karşılaşmalar var. Yararlı karşılaşmalar bize sevinç veren, gücümüzü arttıran Varlıkta bizi güçlendiren karşılaşmalardır. Zararlı karşılaşmalar ise gücümüzü azaltan ve bize keder veren karşılaşmalardır. Deleuze'ün radikal anlamda özneyi düşünmeye çalıştığını söyledik. Özneyi kogito olarak değil, yani bir töz olarak değil, özneyi güçlerin bir etkisi olarak okumak istiyor Deleuze. Yani her zaman güçlerden, güçlerin çoğulluğundan, güçlerin oyunundan. Deleuze'ün 1968'de savunduğu tezi Fark ve Tekrar belki de en önemli kitabıdır. Burada Deleuze'ün felsefesinin temel stratejisiyle karşılaşıyoruz. Özdeşliklerden veya tözlerden yola çıkan bir felsefe olmadığını, geliştirdiği felsefenin farklardan başlayan bir düşünce olduğunu görüyoruz. Farkın esas olduğu, tekrarın da fark yaratan bir tekrar olarak ele alındığını söyleyebiliriz bu kitapla ilgili olarak. Daha sonra Deleuze 1969'da Paris 7 Üniversitesi'ne geçiyor ve Guattari ile çalışmaya başlıyor. Guattari bir psikiyatr ve beraber Kapitalizm ve Şizofreni başlığını taşıyan iki ciltlik bir eser kaleme alıyorlar. Bunun ilk cildi Anti-Oedipus 1972'de yayınlanıyor. İkinci cildi ise Bin Yayla 1980'de yayınlanıyor. Burada tabii bu kitap okuması zor bir kitap. Çünkü Deleuze'e göre ve Guattari'ye göre felsefe bir şey üstüne düşünmek değil, bir şey yaratmak aslında. Bir bakıma bir resim yapmak gibi. Yani başka bir medyumda bir benzerlik yaratmak. Burada söz konusu kavramlarla kavram yaratarak konstrüktivist bir felsefe bu. Klasik bir kitap gibi bölümlerden oluşmuş bir eser olarak tasarlamıyorlar yazdıkları eseri, yaylalardan oluşmuş bir kitap olarak düşünüyorlar. Ve temel kavramlarına bakarsak bu kitabın kapitalizm ve şizofreni var başlıkta. Burada tabii kapitalizmden ne anladığından bahsedebiliriz Deleuze'ün. Önce şunu söyleyelim. Sinema üzerine de metinler yazıyor Deleuze. Örneğin Hareket İmge 1983'te, Zaman İmge 1985'te, sonra Guattari ile Felsefe Nedir adlı kitabı yayınlıyorlar. Eleştiri ve Klinik Üzerine Denemeler 1993'te. Aynı yıl Deleuze'ün ciğer hastalığı başlıyor ve 1995'te intihar ederek hayatına son veriyor. Spinozacı bir filozof olduğunu söyledik. Spinoza ona göre filozofların prensi. Spinoza'nın etikasının geometrik düzende yapılmış bir sunumu vardır. Yani aksiyomlar, teoremler ve postülatlar kullanarak düşünür Spinoza. Bir töz felsefesidir, bir özdeşlik felsefesidir, monist bir düşüncedir ve Tanrı'dan yola çıkar. Tanrı'nın sonsuz sıfatları vardır. Bu sonsuz sıfatların sonsuz ve sonlu modifikasyonlarından söz edilebilir. İnsan da Tanrı'nın sonsuz sıfatlarının sonlu modifikasyonudur aslında. Düşünce ve uzam gibi iki sonsuz sıfatının sonlu modifikasyonu. Beden ile düşünce arasındaki ilişkiyi Spinoza'nın nasıl kurduğu çok önemlidir. Çünkü aslında dizilerden bahsedebiliriz. Yani düşünce, fikir ve duygu dizilerinden söz edebiliriz. Bir yandan da cisimler arasında kurulmuş sebep-sonuç ilişkileriyle oluşmuş dizilerden söz edebiliriz. Burada bu iki dizi arasındaki paralellik her fikrin bedenin bir fikri, bedenin bir duygulanımı, etkilenimi olmasıyla kurulduğunu görürüz. Yani buradaki özdeşlik ilişkisi aslında aynılığı da ima eder. Bedeni düşünürken Spinoza şöyle bir cümle kurar. Bedenin neler yapabileceğini bilmiyoruz. Bu Deleuze için son derece önemli bir cümledir ve Kapitalizm ve Şizofreni'de de bize bedenin yapabilecekleriyle nasıl direnilebileceğini göstermek istiyor gibidir. Deleuze'ün karşı olduğu filozoflar Descartes, Kant ve Hegel. Çünkü bunları aslında bastırıcı, represif düşünceler olarak ele alıyor Deleuze. Düşüncenin yaşamın imkanlarını ve akışını kısıtlayan bir hegemonya kurmasına karşı. Aslında klasik felsefede, yani işte akademinin külliyatında böyle bir hegemonya olduğunu düşünüyor ve alternatif bir felsefe arıyor. İşte Guattari ile yazdığı kitap da bu alternatif felsefi düşüncenin meydana çıktığı kitaplar olarak ele alınabilir. Burada özneliği yeniden düşünüyor Deleuze ama politik ve toplumsal anlamda içkinlik düzleminde bulunan bir özne var burada. Bir manada Leibniz'deki monad gibi dışı tamamen içe katlayan bir özne olarak düşünebiliriz bu özneliği. Ve bedenle de bunun nasıl ilgili olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bir yandan da Hegel'in diyalektiğine karşı Deleuze ve Guattari. Çünkü Hegel'in diyalektiği o diyalektik hareket içerisinde hep bir üst birlik arayışı, yani içkinlik düzleminde kalmayan bir düşünür Hegel, Deleuze ve Guattari'ye göre. Deleuze ve Guattari yaşamı yeniden düşünüyorlar. Yaşam kavramı onlar için çok temel kapitalizm ve şizofrenide ve klasik felsefenin yaşayan, yaşamayan, makine, organik yaşam gibi karşıtlıklarını bozarak düşünmeye giriştiklerini görüyoruz. Yaşam türlerinin birliği olarak arzuya bakıyorlar ve tabii yaşama katkıda bulunmaları itibariyle ses dalgalarını, mikroorganizmaları, mineralleri de yaşamın içinde olarak düşünmeye gayret ediyorlar. Bu varlıklar, yani bütün yaşayanlar özdeşlik, tüm yaşayanlar özdeşlik zemininde değil, bir değişim ve her zaman oluş içerisinde olarak kavranılıyor. Aslında aynılık üzerine kurulmuş varlıklardan değil, Oluşlardan söz etmek istiyor Deleuze. Yani devenir içerisinde düşünmeye çalışıyor var olanları. Kapitalizm nedir Deleuze'e göre? Kapitalizm kavrayışı Deleuze'ün aynı içkinlik düzleminde bir akış olarak çıkıyor ortaya Kapitalizm ve Şizofreni'de. Bu akış neyin akışı? Paranın ve kapitalin akışı ve devasa kanallar yarattığını söylüyor Deleuze bu akışın. Bu kanallardan iktidar parçacıkları akıyor ve aslında herkes bu akıştan bir biçimde faydalanıyor. Aslında şöyle bir mit vardır, hani insanın bir anda zengin olup sonra yoksulluğa tekrar düşmesi, her şeyini tekrar kaybetmesi. Bu çok mümkün. Mit değil bu akışın içerisinde Deleuze'e göre. Deleuze belli ki kapitalizm kavramını yeniden düşünmek istiyor. Yani Marx'tan sonra kendi ontolojisi, yaşam ontolojisinin zemininde kapitalizmi yeniden tanımlamaya, betimlemeye çalışıyor. Fakat evrensel bir kapitalizm olduğunu da reddediyor. Kendi içinde ve bir defa tamamlanmış sayabileceğimiz bir kapitalizm tanımı veremeyiz. Kapitalizm her zaman kendisini yenileyen bir şey. Doğulu yüzünü ve batılı yüzünü de yaratabiliyor ve bu kültürleri de daha kötüye doğru değiştirebiliyor, evriltebiliyor. Deleuze kapitalizmle devletin arasındaki ilişkiyi düşünmek istiyor ve kapitalizmi devletlerin üstünde uluslararası bir takım örgütlerin yönlendirdiği bir kapitalizm olarak da düşünüyor. Devlet Deleuze'e göre bir el koyma, ele geçirme aparatı ve akış içinde kapitalizm dolaştırdığı şeyi, örneğin bu bir meta olabilir, yersiz yurtsuzlaştırıyor ve kodluyor. Yani başka bir düzlemde, başka şeylerle ilişkili bir biçimde anlam ve değer ifade eder hale getiriyor. Kapitalistler bu akış içerisinde onu yaratan veya var eden özneler değil, yalnızca yönlendiren özneler. Yani akanı bir başka şeye çevirebiliyorlar veya akışın yönünü değiştirebiliyorlar. Segmentler, katmanlar oluşturuyor böylece bu akış. Ve kapitalizmin bir de semiotiği, anlam dünyası var diyebiliriz Deleuze'e göre. Yani kapitalizm bir anlamlandırma biçimi, katılaştıran, durduran, donduran, stabil hale getiren ve insanları da belli bir biçimde özneleştiren bir semiotik bu. Şimdi siz Deleuze'ün kapitalizm anlayışı Marx'ınkinden çok farklı gibi duruyor. Çünkü Marx ekonomi politiğinde üretim kiplerine ve üretim ilişkilerine bakarak farklı ekonomileri ve ona bağlı Politikaları birbirinden ayırt eder. Halbuki Deleuze'ün ekonomi politiği libidinal psişik ekonomiye çok benziyor. Yani arzu ekonomisine çok benziyor. Zaten kitabın temel tezi 1968'e de damgasını vurmuş tezlerden biri diyebiliriz bunu, çünkü Lyotard'da ve tabii 68'den önce Bataille'da buluyoruz. Bataille'in Lanetli Pay eserinde de aynı fikir vardır. Yani politik ekonomiyle psişik libidinal ekonomi farklı şeyler değildir. Bunlar aslında bir ve aynı ekonomidir tezi. Ontolojik bir varsayım elbette bu, ama bu ontolojiye bağlı bir etik ve politika geliştirdiğini de görüyoruz Deleuze'ün. Ve burada akış kavramının, yaşam kavramının temel olduğunu da söyleyebiliriz. Arzuyu da bir akış olarak ele alıyor Deleuze. Ama arzuyu Bataille'in tersine organik bedende temellendirmiyor, organsız bedeni arzu olarak anlıyor. Organsız beden kavramını da Antonin Artaud, bu da bir tiyatro yazarı, Antonin Artaud'un Zulüm Tiyatrosu'ndan alıyor. Organsız beden yoğunlukların dolaştığı bir beden. Tabii organsız beden nedir bunu anlayabilmek, düşünebilmek için organik beden nedir anlamaya çalışmamız lazım. Çünkü tam da organik bedenin yapamadığı şeyleri yapabilen bir beden, organsız beden. Organik beden bir organlar bütünü olarak düşünülebilir ve bütün organlar kendi işlevlerini yerine getirerek bir bütün oluştururlar. Bu içe kapalı bir beden. Tabii dışla her ne kadar alışverişte bulunsa da başka şeylerle birleşemeyen, bağlanamayan, bir asosyasyon ilişkisine giremeyen, bir asamblaj ilişkisine giremeyen bir beden. Başka bir şeyin parçası olamayan bir beden. Varlıkta kalmaya çalışıyor, işte kendisini besliyor ve varlıkta kalmak için elinden geleni yapıyor. Bir çevresi var ama bu aslında kendisinden menkul veya kendi birliği içerisinde hapsolmuş bir beden. Halbuki organsız beden makineye benziyor. Yani ve başka makinelerle birleşebiliyor. Başka bütünlüklerin parçası haline gelebiliyor. Başka bedenlerle birleşerek başka daha büyük organsız bedenler oluşturabiliyor. Organsız bedeni de yaylalardan oluşmuş olarak tarif ediyor Deleuze. Acı ve haz bu yaylalardaki akışlara benziyor. Organik beden aslında kapitalizmin istediği beden, yani tüketen, doğuran, örneğin kadınların doğurganlık işleviyle tanımlanmaları, düşünülmeleri gibi, insanların tüketici olarak yiyen veya işte başka şekillerde tüketen varlıklar olarak tasarlanmaları gibi. Halbuki organsız beden organsızlaşabilen, organlarını devre dışı bırakabilen, Ve bunu yaparak ve aynı zamanda başka kombinasyonlar, başka ilişkiler, başka bağlantılar, başka akışlara girerek kapitalizmi sekteye uğratan veya bir bakıma ona direnebilen bir beden. Örneğin kadınlar doğurmayarak veya işte açlık grevlerinde yemeyerek kapitalizme direnilebilir. Bedenle ve bedenin yapabildikleriyle kapitalizme direnmenin nasıl mümkün olabileceğini düşünüyor Deleuze. Direniş makinaları ve oluş süreçleri aslında ilgisinin merkezinde. Burada ilginç politik kategoriler de oluşturduğunu, kurduğunu görüyoruz Deleuze'ün. Örneğin çoğunluk ve azınlık kategorileri. Deleuze'e göre kapitalizmde çoğunluk her zaman beyaz erkektir veya beyaz erkek her zaman çoğunluktur. Azınlıklar ve azınlık oluşları ise Deleuze çeşitli şekillerde düşünüyor. Örneğin kadın oluştan bahsediyor, azınlık oluştan bahsediyor, hayvan oluştan bahsediyor ve burada aslında minoriter olanın, azınlık olanın kapitalizme direnme kabiliyeti olarak düşünüldüğünü görüyoruz. Tabii burada olan terimini de kullanıyorum ama hep burada oluştan söz ediyoruz. Bu azınlıklar hiçbir zaman devlet yaratmıyorlarsa veya kültürel olarak devlete meyletmiyorlarsa bu devlet formunun onlara uymaması yüzündendir. Kapitalizm diyor Deleuze, bazen yaşaması çok zor, hatta imkansız devletler yaratır ve aslında bunu yaparken amacı sadece azınlıkları yok etmektir. Ve azınlıklar için en iyi çözüm entegre olmak değil. Çünkü azınlıklar kapitalizmin dünya çapındaki aksiyomatiğine. Deleuze'ün arzu kavramından bahsedelim. Şöyle yazıyor Kapitalizm ve Şizofreni'de: ne zaman arzu bir ihanete uğrasa, lanetlense, yerinden edilse bunun arkasında bir rahip vardır. Arzu olumsuz bir yasaya, dışsal bir kurala, aşkın bir ideale tabi kılınmıştır. Ne demek istiyor Deleuze bu cümlede? Şunu söylemek istiyor. Arzunun lanetlenmesi, ihanete uğraması ile onun bir eksiklik olarak kavranması klasik felsefede ilişkili. Aslında arzunun bir eksiklik olarak kavranması Platon'dan Hegel'e kadar ve Lacan'a kadar çizilebilecek bir çizgi çıkarır ortaya. Örneğin Freud'de de Lacan'da da Oedipus ve kastrasyon komplekslerinin arzunun eksikliği zemininde, arzunun eksikliğiyle ilişkili olarak ortaya koyulduğunu görüyoruz. Yani bizim psişik tarihimizde bizi konuşan özne yapan veya işte heteroseksüel oryantasyonlu bir özne yapan önemli yapısal momentler arzunun eksiklik olarak kavranmasının ile bağlıdır. Deleuze bunu reddediyor.
Deleuze'e göre arzuda bir eksiklik yok. Arzunun imkanını kuran şey eksiklik değil. Arzu aslında kendisinden taşan bir şey. Arzu bir fazlalık, arzuda bir eksiklik yok. Bu anlamda da Deleuze çağdaş felsefede örneğin Levinas'a yakın. Çünkü ikisi de arzuyu fazlalık olarak düşünüyorlar, eksiklik olarak değil. Arzu hazda sonlanan bir şey de değil Deleuze'e göre. Yani tatmin olduğu zaman insan arzusu sona ermiyor. Bu da aslında bir rahip iddiası. Arzunun nasıl eksiklik olduğu söyleniyorsa hazda da sonlanan bir şey olduğu iddia ediliyor. Hedonist rahipler de var diyor Deleuze. Halbuki haz ile arzu ilişkisi böyle kurulmak zorunda değil. Organsız bedenin yaylalarında hazın dalga dalga aktığını veya acının dalga dalga aktığını söylüyor ama bu arzuyu sona erdiren bir şey değil. Aksine arzu hazzı aşan bir şey. Arzuda sona eren bir şey değil. Arzu hazda sonlanmayan, örneğin Deleuze'ün mazoşizm okuması tam da buna dayanır. Çünkü mazoşizm hazzı acıda aramaz. Arzunun hazzı aştığı bir tecrübeyi arar Deleuze'e göre. Ve keyif alış, jouissance ile ilgili üçüncü noktaya gelebiliriz burada. Ki burada itirazı Lacan'a, arzuda keyif alışın imkansız olduğunu, jouissance'ın imkansız olduğunu söyler ve yapılabilecek tek şey bu imkansızlıktan keyif almaya çalışmaktır. Bu eksiklikten keyif almaya çalışmaktır. Bunu da Deleuze kabul etmiyor. Sonuçta arzu sevinç dolu olabilecek bir şey. Yani arzu ille de umutsuz, paradoksal bir açmaz, kendi kendini sabote eden bir akış değil Deleuze'e göre. Aksine yaşamı olumlayabiliriz ve sevince ulaşabiliriz. Örneğin işte arzunun organsız bedene atfedildiğini gördük. Aşıklar diyor Deleuze, aşıklar bir makine oluştururlar. Aslında birbirine eklenen organsız bedenler oluştururlar ve arzuları bir tutarlılık düzlemi de meydana getirebilir. Yani ille de aşk bitmek zorunda olan bir şeydir diye de düşünmüyor. Buna da inanmıyor. Ama şunu söylüyor. Arzuyu kapalı bir devreye sıkıştırdığınız zaman, yani hapsettiğiniz zaman, kapattığınız zaman boğarsınız diyor. Yani işte yaşamı boğarsınız kapalı devrelerde. Karşı olduğu şey bu. Yoksa arzunun veya aşkın eninde sonunda bitecek olduğu fikrine de yakın hissetmiyor kendisini. Lacan'a karşı, psikanalize karşı Lacan'ın Descartes ilişkisini yeterince ikna edici bulmuyor. Aslında Cogito'nun da bir anlamda bölünmüş olduğunu söylüyor. Yani Descartes'in öznesiyle Lacan'ın öznesinin akraba olduğunu iddia ediyor. Lacan'ı bir Descartes eleştirmeni olarak ciddiye almıyor. Bu arada doğuya bakıyor Deleuze, özellikle Çin bilgeliğine bakıyor, Taoizme bakıyor, yin-yang ikiliğine odaklanıyor. Yani yin dişi enerji, yang erkek enerji, dişi enerjinin sonsuz olduğunu, erkek enerjinin sonlu olduğunu söylüyor Çin bilgeliği ve cinselliğin amacının yeniden üreme olmadığını söylerken de bütün cinselliği bir arzu ilişkisi olarak, sonsuz bir arzu ilişkisi, sürekli bir olabilecek bir arzu ilişkisi olarak düşünmekte de ısrar ediyor. Final ve psişik ekonominin aslında farklı şeyler olmadığı, bunların bir ve aynı şeyler olduğu temel fikrine dayanıyor kapitalizm ve şizofreni ve arzu kavramı dolayısıyla politik bir kavram haline geliyor. Deleuze'ün politikasının bir arzu politikası olduğunu da söyleyebiliriz. Burada cinsellikle özgürleşme ideali olduğundan söz edilebilir mi? Yani arzu sadece cinsellikle ilgili bir kavram değil Deleuze'de ama Deleuze'de bu da var. Yani bir direniş modelinden bunun çıkartılamayacağı bir düzlemde konuşuyor Deleuze. Ve cinsiyet farklılığı önemli. Kadın oluş örneğin onun erkeklere de önerdiği bir oluş ve cinsiyet farklılığını böyle düşünüyor olması, oluş kavramıyla bağlayarak düşünüyor olması, ikiyle sınırlandırmıyor olması feminist düşünürleri, çağdaş feminist düşünürleri Deleuze'e yöneltmiş. Örneğin Rosi Braidotti gibi, Elizabeth Grosz gibi filozoflar bir Deleuze'cü feminizm geliştirmekteler günümüzde ve bu örneğin Darwin'le de bağlı bir feminizm. Çünkü Deleuze'ün felsefesi tanrı tanımaz bir felsefe, yani aşkın bir tanrıya imkan vermeyen bir felsefe, aşkınlığa karşı bir felsefe ve evrim fikrine de yakın bir felsefe. Buradan tabii Deleuze'cü bir queer teorinin de geliştiğini söyleyebiliriz. Deleuze'ün okumaları arasında bunlar bugün en çok göze çarpanlar arasında. Biraz sanat eseri gibi okumak lazım dedik Deleuze'ün kitaplarını. Yani argümantatif bir felsefe değil veya rasyonel bir temellendirme iddiasında olan bir felsefe değil, hakikati birinci plana koyan bir felsefe değil, daha çok yaratan bir felsefe olduğu için. Fakat yarattığı şey kavramlar. Şöyle diyor Deleuze, sanat duygulanımlar yaratır, felsefe ise kavramlar yaratır. Kavramlar yaratarak ne yapmaya çalışıyor Deleuze? Olanı tarif etmek değil aslında. Çünkü olanı biz Deleuze'ün belki sıkıştırıcı ve bastırıcı bulduğu bir takım şemalarla deneyimliyoruz ve düşünüyoruz. Bu şemaları kırmak ve bize yeni bir takım aletler vermek gerçeklikle ilişki kurarken Deleuze'ün yapmaya çalıştığı şey bu ve bir özgürlük felsefesi olduğunu da söylememiz lazım. Sonuçta özgürleşmenin imkanı, kapitalizme direnmenin imkanı Deleuze'ün düşüncesinde merkezi bir rol oynuyor. Size şimdi son parçamı çalarak veda etmek istiyorum. Cesaria Evora'dan Bia. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.